Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere dümdüz alanda buldum efsane şeyi göstereceğim. Gerçekten efsane. Gösteriyorum arkadaşlar. Bu. Normal dünyada end portalı vardı ya. End portalının bulunduğu yer. Dümdüz alanda bunu buldum ben. Siz de ararsanız bulursunuz arkadaşlar. Bakın şurada hatta. Arkadaşlar yemin ederim ki ben yapmadım. Yemin. Hem ben bu güzel işleri nasıl yapabilirim? Hem bunu yapmak aklıma gelmez. Ev yapacak yer arıyordum. Böyle bir yer geldi. Spamderler falan her şey uyuyor. Gördünüz mü? Vallahi ben yapmadım arkadaşlar. Vallahi. Vallahi bunu ben yapmadım. Vallahi. Neyse vallahi. İyi. Aa, şurada ne var? Bir bakalım. Burada ne var? Bir şey yok. Allah. Arkadaşlar ararsınız bulursunuz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.